Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye, salat ve selam onun Resulüne, aline, ashabına ve onun izinden giden siz değerli Müslümanların üzerine olsun. Gecemiz inşallah hayır olsun. İnşallah Teala e, bugünkü konumuz tevekkül konusu üzerine olacak. Allah Azze ve Celle olan tevekkülümüz ile alakalı olacak. E, tabi sohbetimizin konusu önce kendi nefsim için, sohbetimizde yapacağımız nasihatler, konuşacağımız e, ayetler, hadisler önce kendi nefsim için, İnşallah Teala sonra da siz Müslüman kardeşlerim için olacaktır. E, malumdur ki doğrular İslam'ın, hatalar ise kendi nefsimizdendir. <clears throat> Ee, İnşallah Teala niye bu konuyu seçtim diye e, bir şey sorulacak olursa, ismi var olup da mahiyeti aramızda olmayan bir kavram haline gelmiş tevekkül kavramı. Yani tevekkül kavramı var, söylüyoruz, biliyoruz, tevekkül ediyoruz ama mahiyeti nedir? Aramızda aslında mahiyeti var olmayan bir kavram haline gelmiş. O yüzden bunun üzerinde durmaya çalışacağız. <clears throat> Şimdi tevekkül sözlükte ne demek? Ee, önce sözlük manasına bakalım. Sözlükte Allah'a güvenmek anlamındaki vekil kökünden türeyen tevekkül, birinin işini üstüne almak, birine güvence vermek, birini işine havale etmek, ona güvenmek manasına gelir. Birine güvenip dayanan kişiye mütevekkil, onun sorumluluğunu üstüne alan kişiye ise vekil denilir. İslami literatürde ise tevekkül ne demektir? Bir kimsenin kendini Allah'a teslim etmesi, rızkında, işlerinde Allah Azze ve Celle'yi kefil bilip sadece ve sadece ona güvenmesi şeklinde tanınmaktadır. Kur'an'da tevekkül kelimesi kırk farklı ayette, farklı farklı kalıplarda gelmektedir. Tevekkül tabi İslami literatürde ve tasavvufta da zikredilen bir kavramdır. Tasavvufta ise e, yani birçok tanımı olmasıyla beraber, yani burada bir tanesini söyleyecek olursak, mutasavvıfların yaptığı bir tanım şudur. Kalbi Allah Azze ve Celle'nin emrinin önüne koymaktır. Yani nasıl ki e, ölünün kendisini yıkayan gassalın önüne konulduğu gibi kalbi Allah'ın emirlerinin önüne koymaktır tevekkül. Yani Allah Azze ve Celle ne buyurmuşsa, ne emretmişse ona boyun eğmektir. Hani nasıl gassal ölüyü ne tarafa isterse çevirir, ölünün herhangi bir e, iradesi yoktur. Bu şekildedir. Mutasavvıflar da bunu bu şekilde yorumlamıştır. Yani tevekkül kalbini Allah Azze ve Celle'nin emirlerinin önüne koymaktır. Ne demişse odur diyebilmektir.
Tevekkül aslında hareket edip de hareket etmemektir. Nasıl hareket edip de hareket etmemektir? Aslında e, şu şekilde hareket edip, yani e, bedenen manen sakin kalıp bütün tedbirleri almak, sebepler aleminde hareket edip e, rıza-i ilahi alemde sakin kalmaktır. Yani elimizden gelen her türlü tedbiri alacağız, her türlü e, sebebe sarılacağız ve bunun dışında kalan şeyi de Allah Azze ve Celle'ye e, artık bırakacağız. İşte buna tevekkül diyoruz. Şimdi toplumumuzda şöyle bir ayrıma girmiş insanlar, üç grup haline gelmiş. Tevekkülde insanlar üç grup haline gelmiş. Bu üç grubu şöyle sıralayabiliriz. Şimdi bir grup var, yapması gerekenleri yapmayıp Allah'a tevekkül edenler. Yani insan var, vurdum duymaz, boş vermiş veyahut da takmayan bir insan e, olacak şeylere ondan sonra sorulduğu zaman ya ben Allah'a tevekkül ettim. Şimdi bu sayacağımız üç kısımdan ilk ikisi menfi, yani olumsuz dediğimiz ne Allah Azze ve Celle'nin bizden istediği ne Kur'an'ın bize emrettiği tevekküldür. Yani ne Allah Azze ve Celle bizden böyle bir tevekkül istiyor ne de Kur'an-ı Kerim bizden böyle bir şey istiyor. Nedir bu istemediği? Yani yapması gerekenleri yapmayıp da Allah'a tevekkül edenler ve sonra meydana gelen şeyleri kadere nispet edenler. Yani ne demek? Yani bir kaza oluyor. Yani seksenle gidilecek bir yolda adam yüz seksenle gidiyor. Şimdi burada nedir? Yapması gerekenleri yapmıyor bu adam. Ama sonuca ne diyor? Ya Allah böyle takdir etti, bu böyle oldu. E, kaderde varmış diye kadere nispet ediyorlar. Bunu Allah Azze ve Celle bizden istemiyor. İkinci kısma gelince yapması gerekenleri yapıyor ama bu da Allah'a tevekkül etmiyor. Adam her şeyi yapıyor. Sınava girecekse gecesini gündüzüne katıyor, çalışıyor veya para kazanmak istiyorsa işte günde on iki saat, on beş saat çalışıyor. Elinden geleni en güzel şekilde yapıyor ama bu da Allah'a tevekkül etmiyor. O zaman bu da sıkıntı oluyor. Bu da e, ne Allah Azze ve Celle'nin istediği ne de Kur'an-ı Kerim'in bizden istediği bir tevekkül kısmıdır. Peki bizden istenilen tevekkül nedir? Nasıl bir tevekküldür? Kur'an-ı Kerim'in bizden istediği tevekkül, yapması gerekenleri yapıp ondan sonra işimizi Allah Azze ve Celle'ye havale etmektir. Yani doğru zamanda, doğru mekanda, doğru kişiye işi havale, havale etmektir. Yani biz tedbirimizi alacağız, elimizden gelen çabayı, gayreti göstereceğiz ve en sonunda işi Allah Azze ve Celle'ye havale edeceğiz. Yani Kur'an'ın, Allah Azze ve Celle'nin bizden istediği tevekkül çeşidi budur.
<clears throat> Yani bu sahabe Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyor. İşte ey Allah'ın Resulü, devemizi bağlayıp mı tevekkül edelim yoksa bağlamadan mı tevekkül edelim? Sahabe ne buyuruyor? Ee, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önce devenizi bağlayın sonra tevekkül edin. Yani sebepler aleminde yaşıyoruz. Ee, o yüzden sebeplere sarılacağız. Elimizden geleni en güzel şekilde tedbirimizi alacağız. Yapması gerekenleri en güzel şekilde yapacağız. Ondan sonra takdiri Allah Azze ve Celle'ye bırakacağız. Yani saydığımız ilk iki sınıftan olmayacağız. Yani yapması gerekenleri yapmayıp da sonra tevekkül edenlerden veyahut da yapıp da tevekkül etmeyenlerden olmayacağız. Bizim olmamız gereken yapması gerekenleri en güzel şekilde yapan ve ondan sonra Allah'a tevekkül eden o üçüncü kısımdan olmaktır. Şimdi Bediüzzaman Said Nursi'nin şöyle güzel bir sözü var. Diyor ki iman tevhidi gerektirir. Yani bir kalpte iman varsa o kalpte tevhid de olması gerekir. Yani Allah'ı birlemek, onu bilmek de bunlar da olması gerekiyor. Tevhid varsa teslim de olması gerekiyor. Yani Allah Azze ve Celle'yi tevhid eden, birleyen, ona boyun eğen bir kişinin ona teslim de olması gerekiyor. Emrettiği şeyleri yerine getirip nehyettiği şeylerden de kaçınması gerekiyor. Eğer teslim varsa teslim de tevekkülü gerektiriyor. Allah Azze ve Celle'ye teslim olmuşsa, ona boyun eğmişsek emrettiğine, nehyettiğinden de sakınıyorsak o zaman bu da neyi gerektiriyor? Tevekkülü de gerektiriyor. Eğer iman varsa, tevhid varsa, teslim varsa, tevekkül varsa bunlar hepsi neyi gerektiriyor? İki dünya saadetini gerektiriyor. Yani hem bu dünyada mutluluğu hem de ahirette mutluluğu beraberinde gerektiriyor. <clears throat> Tabi bunların en güzel örnekleri yine peygamberler, sahabeler ve onların izinden giden efendilerimiz olmuştur. Bize en güzel örneği yine bunlar sergilemiştir. İnşallah Teala birazdan ayet ve hadisleri okuyunca daha iyi, daha güzel anlayacağız. Şimdi İbn-i Kayyim el-Cevziye rahmetullahi aleyh e, tevekkül ile alakalı bir kişide tevekkülün oluşabilmesi için e, bazı şartların da oluşması gerekiyor. Yani nasıl bazı şartların oluşması gerekiyor? Tevekkül ediyoruz. O zaman tevekkül ettiğimiz kişiyi de az çok tanımamız gerekiyor. Marifetullah dediğimiz şey az çok olması gerekiyor. Yani ben tevekkül ediyorum da kime tevekkül ediyorum? Nasıl bir Allah'a tevekkül ediyorum? Hangi sıfatları var? Tamam alim diyorum da nasıl bir ilmi var? Yani adam alim diyor, alim olan Allah'a tevekkül ediyor ama e, cüz'i şeylerde Allah Azze ve Celle'nin bilmediğini e, iddia ediyor ve ona göre hareket ediyor. Veya kadir diyor Allah Azze ve Celle ama Allah Azze ve Celle'nin kudretinin yetmediğini düşünüyor veya bu şekilde hareket ediyor. O yüzden E, tevekkülün olabilmesi için önce Allah Azze ve Celle ile alakalı biraz marifet olması lazım. Onu tanımak lazım, onun sıfatlarını bilmek lazım. Hani onun esmasını sayarken Hay diyoruz, Kayyum diyoruz, Kadir diyoruz, Alim diyoruz, gücü her şeye yeten diyoruz, her şeyi bilen diyoruz, kudreti olan diyoruz. <clears throat> Bunları sayarken bunları az çok tevekkülde de bir kişinin düşünmesi lazım. Yani tevekkül ettiğimiz Allah Azze ve Celle'nin nasıl bir gücü, nasıl bir kudreti, nasıl bir ilmi var, bunu da düşünüp bu şekilde tevekkül etmesi gerekiyor. Ondan sonra sadece tevekkül de yetmiyor. Dedik ya sebepler aleminde yaşıyoruz. Sebeplere de sarılması gerekiyor. Gerektiği zaman tedbirini alması, yeri geldiğinde çalışması, yeri geldiğinde Allah Azze ve Celle elini açıp dua etmesi, ondan istemesi gerekiyor. Allah Azze ve Celle ne yapacak? Eğer bu sebepler aleminde de sebeplere de sarıldığı zaman ona tevekkülün e, gerçek şeyini göstermiş olacak yani. Sebeplere sarılmak dedik. Yine her şeyi sebeplerden bilmemek ve sebeplere de sarılmak lazım. Kişinin kalbinde tam bir iman, tam bir tevhid olması lazım. Tevekkülün hasıl olabilmesi için bir kişinin hakkıyla Allah Azze ve Celle iman etmiş, onun dinini e, en güzel şekilde öğrenip bilmesi gerekiyor. Allah Celle Celaluhu'ya tam teslim olup hükmünde kalbimizin sükun bulması. Yani Allah Azze ve Celle'ye iman ettik, hükmüne boyun eğdik. Allah Azze ve Celle'nin bizim hakkımızda verdiği şeylere de en güzel şekilde boyun eğmemiz gerekiyor. Sebepler aleminde yaşıyoruz, elimizden geleni yaptık, e, takdiri Allah'a bıraktık, tevekkül ettik. E, bütün yaptıklarımızın sonucunda meydana gelen şey ne olursa olsun kalbimizin bunda sükun bulması. Çünkü Allah'a tevekkül ettik. Allah her şeyi bilen, her şeye gücü yeten, hayırlısını bilen, iyisini bilen, kulları için her zaman hayrı murad eden Allah Azze ve Celle ise o zaman yaptığımız işte tevekkül etmişsek o zaman sonucunda da ne yapmamız lazım? Kalbimizin sükun bulması lazım. Çünkü insanız. İlmimiz sınırlı, bilgimiz sınırlı, aklımız sınırlı. Hani Allah Azze ve Celle ayette buyuruyor ya, hayır bilirsiniz, şer çıkar, şer bilirsiniz, altından sizin için hayırlar çıkar. O yüzden bilmiyoruz bizim için neyin hayırlı, neyin şer olduğunu bilmiyoruz. O yüzden yapmamız gereken ne? Allah Azze ve Celle'nin bizim için takdir buyurduğu şeye tevekkülümüz tamsa takdirde ne yapmamız lazım? Kalbimizin sükun bulması lazım. Yani Rabbimiz Azze ve Celle'ye hüsnü zannımız olması lazım. Ya ben yaptım, tevekkülümü yaptım, çalışmamı yaptım, elimden gelen bütün gayreti gösterdim ama olmadı. Niye olmadı? Demeyip Allah Azze ve Celle'yi veyahut da e, bazı şeyleri sorgulayıp da farklı düşüncelere kapılmayıp da Allah Azze ve Celle'ye karşı hüsnü zan beslemeli. Ya belki de hakkımda bu hayırlıydı, belki de benim için bu daha iyiydi deyip e, Rabbimiz Azze ve Celle'ye karşı hüsnü zannının olması gerekiyor.
Evet, olan her şeyi Allah'a havale etmek, lakin sıkılarak, zorlanarak değil. Yani kalbimiz isteyerek, onu severek Allah Azze ve Celle'ye havale etmek. Hükmüne severek, e, isteyerek boyun eğmek. Yani tevekkül edip de ondan sonra da e, Allah Azze ve Celle'ye en güzel şekilde tevekkül edip de ondan sonra sonuçlarında ona isyan etmek değil. Yanlış yollara sapmak değil. Haramlara, günahlara bulaşmak değil. Allah Azze ve Celle'ye en güzel şekilde tevekkül edip bu tevekkülün gereğini yerine getirmektir. Yani güzel bir söz de böyle görüyoruz sağda solda. Rızkı veren hüdadır, kula minnet eylemem diyorlar. Şimdi rızkı veren Allah Azze ve Celle'dir, kula minnet eylemem. Madem rızkı veren Allah Azze ve Celle ise, madem ki Allah Azze ve Celle Rezzak, herkesin rızkını veriyor, alim her şeyi biliyor. O zaman biz bu sözü söylüyorsak da bunun arkasında durmamız lazım. Yani şimdi insanlar Allah'a tevekkül ettik diyorlar. Her şeyde Allah Azze ve Celle tevekkülleri olduklarını iddia ediyorlar. Lakin en ufak sıkıntılarında haktan sapabiliyorlar. Bu tevekkülün sonucunda yanlışlara bulaşabiliyorlar veyahut da günahlara girebiliyorlar, yanlış yollara başvurabiliyorlar. Niye oluyor? Tevekkülün tam olmadığından dolayı bu tür sıkıntılar hasıl oluyor. Şimdi dedik ki Kur'an-ı Kerim'de kırk farklı ayette e, tevekkül kelimesi geçiyor. İnşallah bunların üzerinde de kısa kısa durup e, geçeceğiz inşallah. Önemli bir kelime olduğu için Kur'an'da kırk farklı yerde geliyor. Farklı farklı e, şekillerde kullanılıyor. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Ayetlerden okuyacak olursak. وَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَصَدَقَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا إِيمَانًا وَتَسْلِيمًا. Yani diyor ki müminler, Müslümanlar o ahzabı, o grubu gördükleri zaman, kendileriyle savaşmaya gelmiş o grupları gördüğü zaman ne dediler? هَذَا مَا وَعَدَنَا اللّٰهُ وَرَسُولُهُ. Bu Allah ve Resulünün bize vaat ettiği şeydir. Yani demediler ki ölüm kapımıza geldi biz öleceğiz demediler. Biz Müslümanız, Allah'a iman ettik, ona tevekkül ettik. Eğer hakkımızda ölüm de varsa biz ne yapıyoruz? Onun buyruğuna rıza gösteriyoruz dediler. Allah ve Resulü doğru söyledi ve bu olan olaylar ne yaptı? Onların imanını arttırdı. Onları şüpheye, şekke, korkuya, günaha, isyana götürmedi. Onların imanını ziyadeleştirdi buyuruyor. Evet. Rabbimiz Azze ve Celle ne buyuruyor? وَتَوَكَّلْ عَلَى الْحَيِّ الَّذ۪ي لَا يَمُوتُ. Eğer dayanacaksan, kendine birisini vekil göreceksen, işlerini birisine havale edeceksen, hay olan Allah Azze ve Celle'ye tevekkül et. Yani e, farklı şeylere dayanıp güvenme. Çünkü her şey zail oluyor, her şey yok oluyor, her şey yıkılıyor. Ama Allah Azze ve Celle'nin e, kudreti, Allah Azze ve Celle'nin varlığı, Allah Azze ve Celle'nin ilmi, her şey ezeli. Hay ve diri olan O. Cenneti olan O, cehennemi olan O, gücü her şeye yeten mutlak irade güç sahibi olan O.
Dayanacaksan, tevekkül edeceksen birine Allah'a tevekkül et. Ona sırtını daya. Başka şeylere değil. وَعَلَى اللّٰهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. İşte o mümin olanlar Allah'a iman eden kişiler ne yapar? Allah'a tevekkül eder. Sırtlarını Allah'a dayarlar. İşlerini Allah'a havale ederler. Onun buyruklarına boyun eğerler. Onun e, kendileri hakkında verdiği buyruklara rıza gösterirler. Evet, yine Rabbimiz Azze ve Celle ne buyuruyor Ali İmran suresinde? فَاِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Bir işi yapmaya azmettiğin zaman, elinden geleni yaptığın zaman, e, yapılması gerekenleri yaptığın zaman sen ne yap? Artık işin en sonunda Allah Azze ve Celle'ye tevekkül et. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Kim Allah Azze ve Celle'ye tevekkül ederse gerektiği şekilde Allah Azze ve Celle ona kafidir. Allah Azze ve Celle ona yeter. Evet, innemel mu'minun. Bir diğer ayet-i kerimede innemel mu'minun ellezine izâ zukirallahu vucilet kulubuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyetuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Rabbimiz Azze ve Celle müminlerin vasıflarını sayıyor. İşte o müminler Allah Azze ve Celle'nin ayetleri okunduğu zaman ne olur? Vucilet kulub vecilet kulubuhum, kalpleri korkar. Ve izâ tuliyet aleyhim âyetuhu, ayetleri okunduğu zaman imanları artar ve o müminler ne yapar? Rablerine tevekkül ederler. Yani İslam'ın gerektirdiği bir şey. Müminlerin vasıflarını sayarken Rabbimiz Azze ve Celle ne buyuruyor? İşte o müminler Rablerine tevekkül edenlerdir. Yani imanın bir gereği, müminin bir vasfı olarak Allah Azze ve Celle tevekkülü saydı. Yani o başta dediğimiz şeyleri de hatırlamak lazım yani. Gerek tasavvuftaki tanımı, gerek İslam literatüründeki tanımı çok önemli. Yani tasavvuftaki tanımı özellikle, yani nasıl ki bir ölü kendisini yıkayan kişinin önünde hareketsiz duruyorsa, insanoğlunun kalbi de Allah Azze ve Celle'nin emrinin karşısında o şekilde durması lazım. Allah Azze ve Celle'nin verdiği buyruk karşısında o şekilde olması lazım. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin inşallah hadislerinden de birkaç tane okumaya çalışacağız dilimizin döndüğünce. Evet, ee, ilk hadisimiz İbn Abbas radıyallahu anh'tan gelen bir hadis. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, miraca çıktığı zaman kendisine e, bazı şeyler gösteriliyor, ümmetler gösteriliyor. Şimdi bir ümmet gösteriliyor, işte ashabı iki üç kişi. Bir ümmet gösteriliyor, iki kişi, bir ümmet gösteriliyor, işte bir kişi, bir ümmet gösteriliyor, işte biraz e, sayıları çok. Ama diyorlar ki işte bu kimin ümmeti? Diyorlar ki işte o Hazreti Musa'nın ümmeti. Sonra Peygamberimize kendi ümmeti gösteriliyor. Ee, işte bir ufuk dolusu insan karalık. Diyor ki işte bu senin ümmetin. Bir diğer ufuk da aynı şekilde dolu. Bu senin ümmetin diyorlar. Ve bunlarla beraber diyor ki e, yetmiş bin kişi hesapsız cennete girecek.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi ashabına söylüyor. İşte diyor ki ümmetler gösterildi. Bu ümmetlerin beraberinde denildi ki yetmiş bin kişi hesapsız cennete girilecek. Ashab kendi aralarında konuşmaya başladılar. Ya işte bu yetmiş bin kişi kimdir? Kimisi dedi ki işte Resulullah'a dostluk edenler, akrabalık edenler. Kimisi dedi ki işte e, İslam'da dünyaya gelmiş olanlar, İslam toplumunda dünyaya gelmiş olanlar dedi. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, bunu görünce kendisi işe müdahil oluyor ve o yetmiş bin kişinin kim olduğunu kendisi haber veriyor. Diyor ki o yetmiş bin kişi kimdir? O yetmiş bin kişi büyü yapmayıp yaptırmayanlar, uğursuzluğa inanmayanlar ve Rablerine tevekkül eden Müslümanlardır. Yani o yetmiş bin kişi hesapsız cennete girecek yetmiş bin kişi arasında kimi sayıyor? Allah Azze ve Celle'nin emrine tevekkül eden Müslümanları da sayıyor. Yani hesaba cennet, e, cennete hesapsız girecek yetmiş bin kişi arasında Rablerine tevekkül edenleri de sayıyor. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hep şu duayı yapar. Allahümme leke eslemtu. Ey Rabbim, sana teslim oldum. Sana iman ettim. Sana tevekkül ettim ey Allah'ım. Sana yöneldim ve senin için hasımlık ettim. Allah'ım sana sığınırım senin izzetinle. Senden başka ilah yoktur. Sen hay ve dirisin. Bütün her şey yok olur ama sen bakisin, kalıcısın diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua ederdi. Evet, İbn Abbas radıyallahu anh'tan gelen bir hadis. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah azze ve celle bize vekil olarak yeter. O ne güzel vekildir diyor. Diyorlar ki buradaki kitapta geçen rivayet diyor ki Hazreti İbrahim e, ateşe atıldığı zaman bu şeyi söyledi. Bu sözü söyledi. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize vekil olarak yeter. Allah ne güzel vekildir diye bu sözü söyledi. Yani diyorlar ki ondan sonra artık o ateş kendisini yakmadı. Yani dediler ki İbrahim, bir ateş hazırlanmış, seni o kızgın ateşin, o yanan ateşin içine atacaklar. İbrahim Aleyhisselam ne buyurdu? Ya Allah Azze ve Celle benim halimi görmüyor mu? Görüyor. Haberdar değil mi? Haberdar. O zaman nedir? Ben işimi Allah Azze ve Celle'ye havale ettim. O ne güzel vekildir. Yani eğer ölümümü murat etmişse bu benim için şehadettir. Ne güzel şeydir. Yani hiçbir zaman son olarak görmüyorlar veyahut da hiçbir zaman hüsran olarak görmüyorlar. Her zaman ne buyuruyorlar? Allah Azze ve Celle'nin emrine en güzel tevekkülü bize bunlar gösteriyor. Yani ölüm gelmiş kapıya, ne diyorlar? Ya biz Allah'a tevekkül ettik. İşimizi ona bıraktık. Hakkımızda böyle buyurmuşsa demek ki böyle gerekiyordur. Bu bizim için ne güzel şeydir diyorlar ve Allah Azze ve Celle'nin emrine teslim oluyorlar.
Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine şöyle buyuruyor bir diğer hadis-i şerifte. Yedhulul cennete akvamun. Cennete öyle kavimler girecek ki kalpleri ne gibidir? Kuş gibidir. Yani kalpleri öyle rahat, öyle hafif. Ne için böyle rahat, böyle hafif? Çünkü işlerini Allah Azze ve Celle'ye tevekkül etmişler. Allah Azze ve Celle'nin tevekkülüne de rıza göstermişler. Hiçbir sıkıntı yok yani. Allah Azze ve Celle böyle murat etti, böyle oldu. Onun ondan gelene biz iman ettik, tevekkül ettik deyip bu şekilde rahatlar. Yani kalpleri kuş gibi hafif diyor. Evet, yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir diğer hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. لَوْ أَنَّكُمْ تَتَوَكَّلُونَ عَلَى اللّٰهِ حَقَّ تَوَكُّلِهِ. Eğer siz Allah Azze ve Celle hakkıyla tevekkül ederseniz, yani etseydiniz hakkıyla ama gerektiği gibi, Allah Azze ve Celle bizden nasıl bir tevekkül istiyorsa öyle bir tevekkül etseniz, ederseniz Allah Azze ve Celle ne yapar? يَرْزُقُكُمْ كَمَا يَرْزُقُ الطُّيُورِ. Nasıl kuşları rızıklandırıyor? Onları nasıl rızıklandırıyorsa sizi de öyle rızıklandırır. Tagdu himasan ve teruhu bitanen. O kuşlar ne yapıyorlar? Sabah yuvalarından, evlerinden çıkarken karınları aç bir şekilde çıkıyor. Akşam evlerine döndükleri zaman karınları doymuş, tok bir şekilde çıkıyorlar. Yani biz Allah Azze ve Celle hakkıyla tevekkül etsek Rabbimiz Azze ve Celle bizi bu şekilde rızıklandıracak. Ama biz tevekkülde problem yaşadığımız için en ufak bir şeyde kalbimize sıkıntılar, korkular gelmeye başlıyor. Ya işte işim kesada uğrarsa, ya yaptığım şey sıkıntıya girerse, ya şu nasıl olacak, ya bu nasıl olacak diye sıkıntılara giriyoruz. Halbuki ne buyuruyor? Allah Azze ve Celle razzaksa, Allah Azze ve Celle alimse, kadirse, her şey onun takdirine bağlıysa o zaman bizim daha yapacak bir şeyimiz yok. Onun emrine en güzel şekilde boyun eğmemiz lazım. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zat-ı Rıka denilen bir gazveden dönerken bir ağacın altında gölgeleniyor. Ashabı da kendisinden uzakta. Kendisini öldürmek için gelen bir katil, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyuduğu yerde onun kılıcını alıyor ve kılıcını çekiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tabi e, uyanıyor. Orada ne buyuruyor? E, Resulullah'ın üstüne saldıracakken seni bugün benden kim kurtarır? Seni şimdi benden kim korur veya elimden kim alır diye bir ifade kullanıyor. O kendisini öldürmek için gelen müşrik kılıç elinde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tam bir tevekkülle ne buyuruyor? Allah diyor.
Yani bugün seni benden kim korur dediğinde Allah diyor. Allah'a tam bir tevekkül var. Ee, bir rivayette ne buyuruyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah deyince o katilin, o kendisini öldürmeye gelen müşriğin, münafığın elindeki kılıç yere düşüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemen onu alıyor. Peki ya seni benden şimdi kim koruyacak? Kim kurtaracak diyor. Ondan sonra tabii o müşrik münafık korkuyor, pişman oluyor. İşte ey Allah'ın Resulü beni bırak, ben gideyim diyor. Yani Allah Azze ve Celle'ye tam bir tevekkül, ölüm anında, son anda artık e, kılıç çekilmiş, belki de boynuna dayanmış, kim seni kurtaracak artık? Son hadde gelmişsin. Allah Azze ve Celle tevekkül etmişim. Ölüm irade etmişse, ölüm takdir etmişse ölürüz. Eğer hayat takdir etmişse de devam eder hayatımıza gideriz diyor. Ve bunu söyler söylemez o müşriğin elindeki kılıç ne oluyor? Yere düşüyor. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tabi bu konuda hadisleri gidiyor. Ee, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tevekkül ile alakalı inşallah Teala duasını okuyacağız. Ee, inşallah yavaş yavaş sonlandıracağız fazla sıkmadan. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu duayı yaparmış. Evinden çıktığı zaman Bismillahi tevekkeltu alallah. Allah'ın ismiyle Allah'a tevekkül ettim. La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billah. Yuqalu lehu, eğer bu sözü dediği zaman Bismillah tevekkeltu alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah denildiği zaman hudiyet ve kufiyet ve vufiyet. Diyor ki hudiyet hidayete erer ve kufiyet kendisine kafi gelir bu söz o gün için ve vukiyet ne olur? O gün korunmuş olur, kendisine bir kalkan gibi olur ve ne olur? Ve tenahha anhu şeytan. Şeytan bu sözü söyleyen kişiden, Müslümandan, müminden artık uzaklaşır. Kendisine ondan bir hayır gelmeyeceğini anlar. Bismillah tevekkeltu alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah denilen kişiden şeytan uzaklaşır. Bu kendisine kafi gelir, kendisini korur ve kendisine hidayet olunur diye hadis-i şerifte buyuruyor. Ee, İnşallah Teala fazla uzatmadan bitireceğim inşallah. Ee, Rabbim inşallah bizi hakkıyla tevekkül eden, kendisinin buyruğuna en güzel şekilde rıza gösteren kullarından eylesin. Bizi hak yoldan, doğru yoldan ayırmasın. Hakkı hak bilip hakka ittiba eden, batıl da batıl bilip ondan içtinab eden kullarından eylesin. Ve ahiri davana anilhamdülillahi rabbil alemin. Sirril Fatiha.